Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Hıyarukum hıyarukum linisaihim. Sizin en hayırlılarınız, hayırlınız, eşlerine, hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır. İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz hıyarukum hıyarukum linisaihim. Hıyarukum sizin en hayırlınız, yani en üstününüz, en faziletliniz, hıyarukum en iyi davrananınızdır. Linisaihim hanımlarına, eşlerine karşı. Burada cümlemiz, evet hadis-i şerifimiz cümleyi ismiye ile başlamakta. Yani müpteda ile başlıyor. Ve hıyaru lafzen merfu müpteda. Hıyaru aynı zamanda muzaf, küm, mahallen mecrur, hıyarını muzaf ileyhdir. Müptedamızı buraya yerleştirmiş olduk. Evet, müpteda dedik. Peki. Kum, evet. Hıyaru aynı zamanda muzaf. Küm de nedir? Mahallen mecrur arkadaşlar. Hıyarının muzafın ileyhidir. Evet, müptedamız burada. Peki her müpteda ne lazım? Bir haber. Hemen bir haber arıyoruz. Hıyaru. Evet. Bu da onun haberi. Evet. Sizin en faziletliniz, sizin en evet hayırlınız. Burada hıyaru eftalu manası veriyoruz. Yani hayrukum gibi. Sizin en hayırlınız. Hıyarukum sizin en iyi davrananınızdır. Burada mastar manası veriyoruz. En iyi davranan. Küm sizin. Burada hıyaru lafzan merfu, evet, müptedanın haberidir. Hıyaru aynı zamanda muzaf. Küm arkadaşlar mahallen mecrur yine muzafın ileyhini muzaf ileyhi hıyarın muzaf ileyhidir. Beraber ne derler müpteda haber cümleyi ismi oluyor.
Cümleye ismiye de başlangıçta olduğu için i'rapta mahalli olmuyor komple. Evet, cümleyi iptidai olmuş oluyor. Lam harfi cer. Arkadaşlar yirmi tane harfi cerimiz var dedik. En meşhurları ilk dokuz tanesi ba, min, ila, an, ala, lam, fi, kef, hatta bunlar dokuz tanesi en meşhurları. İlk onu işte rubbe, haşa, hala'da gidiyor. Yani bu yirmi harfi ceri bilmemiz lazım dedik ve her harfi cere bir mutaallak lazım dedik. Yani bağlantı kurduğu bir fiil. Zaten harfi cer ne yapar? Bağlantı kurar. Bağlar. Neyi bağlar? Kendisinden sonra gelen ismi kendinden önce geçen fiile bağlar. Mesela hıyarukum sizin en iyi davrananınızdır. Kime en iyi davranan? Kime? Dolayısıyla burada lam hıyara bağlıdır. Hıyar burada mastar manasında. Dolayısıyla mastardır burada. Hıyarukum. Evet, kime en iyi davranmak? Li nisaihi. Burada lam harfi cer nisai. Lafzan mecrur. Lamın mecrur, car mecrur. Arkadaşlar mahallen mensup hıyarnun mef'ulün bihi gayri saridir. Harfi cerli olan mefuller arkadaşlar mef'ulün bih kapsamında olduğunda gayri sarih olur. Eğer için manası varsa o mefulle, mefulle, evet, içinde d da manası varsa mef'ulün fi, maiyet beraberlik manası varsa mef'ulün ma olur. Nisai aynı zamanda muzaf, him zamir olduğu için mahalli arabalar, mahallen mecrur, nisainin muzafın ileyhidir arkadaşlar. Evet. Bir daha beraber mana verelim. Hıyarukum sizin en faziletliniz, en hayırlınız. Hıyarukum sizin iyi davrananınızdır. Kime nisaihim eşlerine, kadınlarına, hanımlarına, evet, iyi davrananınızdır buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyorum.